Merhaba arkadaşlar, bugün size drift ayarlı BMW göstereceğim. Şimdi ayarları bunlar. İlk önce arabanın motoruna geliyoruz. Tabii ki en yüksek motor normal. Ayarları böyle. Ve süspansiyon ve ağırlık merkezi. Arkadaşlar, bu gerçek. Deneyin. Hatta size 2 dakika göstereyim. Hemen bir girelim. Şimdi arkadaşlar, öbür videomu 2000 kişi izlemiş. Çok teşekkür ederim. Bakın arkadaşlar, drift attı buradan böyle bakın. Çok güzel drift atıyor. İşte ben drift attım. Bakın. AWD'de gidiyor. Drift modunu alırsanız yani çok drift atar ve çok kötü olur. Bakın. Bu video 150 gelirse size gerçekten kapı göstereceğim. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.